Kur'an'ı eksik ve yetersiz görenler Kur'an'ı anlamak için farklı kaynaklara başvurdular. Onlar için din, sözde din alimlerinin fetvaları artı Kur'an'ın açıklayıcısı olarak gördükleri siyer, hadis, mezhep kitapları ve benzeri kitaplar artı Kur'an'dan oluşuyordu. Kur'an'ı din alimlerine ve kendi yazdıkları kitaplara muhtaç bırakarak adeta bir şirket dini oluşturdular. Bu şirket dininde dedikodu ve iftira serbestti. Çünkü bizzat kendi yazdıkları kitaplarda peygamber adına iftiralar ve dedikodular yer almaktaydı. Bolca hurafe ve uyduruk keramet hikayeleri uydurmayı da ihmal etmediler. Kur'an'ı anlamak için okumayanlar onu mezar başlarında seslendirmeyi tercih ettiler. Mezar başlarında okunan Kur'an yerini mezarda yatanları ilahlaştırmaya bıraktı. Tüm bu çelişkiler arasında insanların kafası karıştı. İslam'a ön yargıyla bakmaya başladılar. Din adına tüm bildiklerinizi unutun ve Kur'an'a yönelin. Çünkü Kur'an eksiksizdir. En'am suresi yüz on beşinci ayet. Apaçıktır. Yasin suresi altmış dokuzuncu ayet. Detaylıdır. En'am suresi yüz on dördüncü ayet. Sağlam kılınmıştır. Hud suresi birinci ayet. Dinin tek kaynağıdır. Zuhruf suresi kırk dördüncü ayet. Kur'an sana ve halkına bir mesajdır. Ondan sorumlu tutulacaksınız. Zuhruf suresi kırk dördüncü ayet.